Şimdi evlenme teklif ettim. Şaka yapmıyorsun değil mi?
Yani biraz ani oldu diyelim. Sert girdim konuya. Şimdi sonradan dönüp de kuru kuru seni seviyorum demek olmazdı.
Ya oğlum, biz toparlayalım dedikçe batıyoruz ha.
Aynen abi, bu sefer hakikaten battık galiba. Ha. Nevzat kendi fotoğrafını koymuş. Belki bu iş böyle çözülür. Belki Mehmet İnce'den sonsuza kadar kurtulurum.
Kurtulmak? O ne demek şimdi?
Öyleyse dedim ya, sen idare et işte artık.
Yok, öylesine demedin. Bak Mehmet, bu yolun sonu uçurum. Bu uçurumdan Mehmet düşerse Maraşlı da düşer. Maraşlı düşerse Mehmet de düşer. Ya bunu bil, buna göre davran. Sen iki adam değilsin evladım. Anladın?
Anladım abi, anladım. Hayatta en zor şey ne biliyor musun? Kendin olmak. Yaşamak bazen bana bir lanet gibi gelirdi. Kurtulmaya çalıştığım bir biriyle yaşıyormuş gibi. Bu bedende, bu adamla. Böyle günümde, gecemde, rüyalarımda hep bir takip ediliyormuşum hissi. Kaçsan kaçamazsın. Öldürsen ölmez. Nereye gitsen peşinden geliyor gibi. İnsan hiç kendini yabancı biri gibi görür mü? Ben görürdüm. Maraşlı. Koşup yetiştiğimde adıma. Beni benden aldı. Bu adamı aldı benden. Sen hiç istedin mi?
Yani işte başka biri olmak.
Herkes bazı hayaller kurar. O da küçükken.
Ya orası öyle yani. Hani değişmez o bir şey zaten yani de. Bence herkes ister.
Mehmet, sen iyi değilsin ha. Hala iyi değilsin ha. Böyle giderse ya sonun akıl hastanesi olacak. Ha?
Hmm. Akıl hastanesi demek. Peki sana bir soru. Mehmet İnce o akıl hastanesinde kafasını sıksa, geriye sadece Maraşlı kalsa.
<laughs> Ya olmaz öyle şey ya. Ya saçma salak konuşma ya. Hadi. Ya.
Beni şu hayatta bir sen anladın Fuat Baba. Sen de yanlış anladın abi. Hadi afiyet olsun.